Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım iyisinizdir diyorum ama bu habersizlikle, bu uzun bekleyişle beraber iyi olmanız biraz da zor tabii ki. İnşallah hakkınız hayırlısı olur arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı bünyesinde üç bin beş yüz kırk altı memur alımının sonuçları bir türlü gelmedi. Daha önceki yıla oranla artık bugünlerde, bu hafta içerisinde açıklanmış olması gerekiyor. Yani cuma gününe kadar herhangi bir şekilde duyuru gelmediği takdirde bizler bir etkinlik düzenleyeceğiz. Muhakkak size de bu videoyu paylaşarak sesimizi duyurmaya gayret göstermiş olun arkadaşlar. Ne kadar çok olursak, ne kadar kitlemiz büyük olursa o kadar sesimizi duyurmuş olacağız. Bunu bizzat İçişleri Bakanlığı kendi resmi Instagram hesabı üzerindeki son gönderisindeki yorumlardan yola çıkmış olacağız. Daha önceki süreçte bu tarzda hep etkinlik yaptık. Yani Twitter etkinliğine göre veya işte farklı mecradaki etkinliklere göre oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani Adalet Bakanlığı bünyesinde mesela böyle bir etkinlik yapmıştık. İkinci günde hemen bizim sesimiz duyulmuştu. Nihayetinde de bir atama söz konusu olmuştu. Biz İçişleri Bakanlığı için de bu şekilde bir etkinlik düzenleyeceğiz. Hani bu hafta içerisinde de bir duyuru gelmezse Cuma'dan sonraki süreçte, cumartesi pazar günü gibi bir süreçte ses olmaya gayret göstermiş olacağız. İnşallah buna gerek kalmaz. Derhal sonuçlar gelmiş olur diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Ben an be an takip ediyorum zaten. Demiş olduğum gibi geçen yıla oranla şu günlerde artık açıklanması gerekiyor. Ve sizler de hocam ben de atandım yorumunu en iyi şekilde yazmış olursunuz diye umut ediyorum. Gerçekten o kadar çok soru alıyorum ki bununla ilgili. Artık dişinizi sıkacak seviyeyi de çoktan geçmişsinizdir diye düşünüyorum. İnşallah en kısa sürede açıklama gelir arkadaşlar. Demiş olduğum gibi bu hafta içerisinde gelmiş olması gerekiyor diye düşünüyorum. İnşallah da gelir. Etkinliğe gerek kalmadan sizlere duyuru geldi açıklamasını yapmak umuduyla. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.